Kızlar iyi akşamlar. Geldim ben, evdeyim. Saat sekiz buçuk falan oldu biraz geleli. Yufka aldım. Ee, yufka yapacağım. Yufka yapacağım. Yufka aldım, yufka yapacağım. Yufka aldım, börek saracağım. Yarın Defne'nin okulda yerli malı kutlaması var. Onun için ben de peynirli börek yaparım dedim. Hani hazırlayayım ama Defne de çok iyi değil. Yine birazcık ateşi var. Geldiğimde yatıyordu zaten. Böyle şey yapacağım. Sigara böreği gibi sarıp fırına atacağım. Hem hafif oluyor hem güzel oluyor öyle. Tabii şunu çıkardım ama buna büyük gelecek. Neyse bir şey olmaz. Oy bayağı büyük geldi. Oy annem hasta mı oldun sen?
I
Sen de mi hasta oldun? Sen de mi hasta oldun?
I I.
Ay. Ben şunları bir keseyim üçgen üçgen, sonra görüşürüz yine. Kızlar böreklerimi sardım. Tepsiye de dizdik. Sağ olsun Hakan Bey dizdi hepsini. Ne demişler? Yiğidi öldür, hakkını ver demişler. <laughs>
O da güzel.
Şimdi üzerine hemencik bir sos yapıyorum. Çok böyle cıvık cıvık olmasın. Bir tane yumurta sarısı, göz kararı bir fincan kadar e, süt. Sonra da bir dakika canım. Yine bir fincan kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Hmm. Allah Allah. Fırçam neredeydi? Buradaymış. Tamam.
Allah'ım. Sonra da bunları güzel çırpacağım. Ne oldu Çınar'cığım? Ne oldu hayatım? Halı takılmış oraya, halı ama. Arkadaş sen niye bugün böylesin yine ya? Hangi bir gün normalsin ki acaba? Acaba hangi bir gün uslu uslu oturuyorsun acaba? Alma. <laughs> Alma alma. Gidiyor geliyor bunların içinden almaya çalışıyor ya. Sonra güzel bunların üzerine böyle çok güzel yumuşacık pamuk gibi oluyor bu şekilde. Böyle de ayrı ayrı yaptım. Hani direkt tepsiye de döşeyebilirdim ama hani çocuklar rahat rahat yesin diye yapma anneciğim. Fazla kişi değiller zaten.
O olmaz, onu yiyemezsin öyle.
Sayarak da yaptım. Hani saydım daha doğrusu. Sayarak yapmadım da hani on beş on altı kişiler sınıfta. Herhalde bir üç kişi, üç tane falan düşecek kişi başı. Bir de hani herkes bir şey yapıyor. Allah Allah. Oğlum ne oluyor yavrum? Şöyle gezdirip sonra böyle böyle yapalım. Çınar Beyciğim, Çınar Beyciğim. Huysuz Çınar. Bakın nasıl ayağıma da böyle sarılıyor.
Oğlum.
Ya Defne'nin yanına yattım gelince, tamam mı? Beni tuttu bir düşürdü yere. Aa. Dedim evlada bak dedim evlada. Ne yapıyor dedim anasına, aman Allah korusun. Sonra kalanı da şöyle üstüne gezdiriyorum. Tamam anneciğim tamam. Ama bak sana mama yapıyorum ya. Mama yapıyorum sana. Sana yapıyorum ya anneciğim bunu. Bunu sana yapıyorum ya paşam. Allah hep döktüm ya.
Arkadaş.
Ya bu nasıl açılmış böyle ya? Heh. Çok şükür becerebildim. Hayatım şunu atabilir misin?
Alkoş. Tabii ki.
Şimdi böylece.
<clears throat> Nasıl böyle?
Patatesli de yapabilirdik aslında.
Mumu.
Ve lor varken böreklik lor. Defne aldı tabii ki üç gün yedi, sonra yemedi. Biliyordum öyle olacağını. Tamam, bitti. Şimdi bu pişecek, tamam mı Çınar? Ablalara bakalım mı? Say bakalım kaç tane var? Bir. Tamam be, sayma. Hayır, onlar mama değil ama. Şimdi ben bunu fırınıma atıyorum. Vay anasını. Aman. Kızlar, ben geldim yine. Böreğim pişti. Göstereyim şöyle. Nefis kızardı. Havluyu da örttüm üzerine, yumuşacık oldu. Şimdi kabıma şöyle hmm, peçeteyi serdim. Size gözükeyim diye de böyle kalkmıştım. Şimdi bunları yerleştireceğim. Konuşurken de, yerleştirirken de birazcık konuşalım istedim. Ee, Defne Hanım inşallah sabaha iyi olur. Şu an biraz ateşi düştü çok şükür de. Bu aralar sürekli hasta, sürekli hasta. Yani kurtulamadı hastalık durumundan maalesef. Allah beterinden korusun da. Cumartesi günü götürmüştü babası onu doktora. Bağırsaklarından e, hani çok hareketli falan, hani muhtemelen orası yapıyor demiş. Ne alaka anlamadım ama. Doktordur yani. Vardır bir bildiği diyerek tabii ki. Bir şey demiyoruz ama hani verdiği ilaçların bu ateşle alakalı hiçbir durumu yok. Parol vermiş ateş düşürücü olarak. Hani bunu da çok gerekmedikçe kullanma demiş. Bugün işten geldim, ciddi ateşi vardı. Böyle işte. Bunu da bir tepsiye sığdırayım diye böyle yan yana koydum. Hmm, böyle yaparsın. Neyse böleyim de şimdi yemesi rahat olsun orada.
Mutfak işim bitti. Sarı bez yerini aldıysa her şey tamam demektir. Hepimiz de öyleyizdir değil mi? Bu sarı bez mutlaka lavabonun önünde katlı bir şekilde temizce orada durması <laughs> lazım. O zaman iş bitti demek. Ama salon falan facia halde şu an Çınar acayip dağıtmış. Ama öncelikle Defne odasında çamaşırlar var. Hmm, onu alıp şey yapmam lazım. Onları katlamam lazım. Kurumuşlar. Dışarıda tutamıyorum çünkü İstanbul ciddi soğuk. Fırtına falan var yani. O yüzden kurumuyor çamaşır. O yüzden evde kurutuyoruz maalesef. Onları katlayacağım şimdi. Onları kaldıracağım. Sonra da, ee, sonra da bir şey yapmayacağım herhalde. Bilmiyorum artık, bakalım. Çamaşırlarımı falan bir katlayayım. Sonra yine görüşürüz. Geldim ben yine. Bir günü daha böylelikle bitirmiş oluyoruz. Gece şu an saat bir buçuk falan. Aslında o kadar uykusuzum ki iki üç gündür. <clears throat> Çok da sessiz konuşmaya çalışıyorum. Umarım anlaşılabilir. iki üç gündür Çınar ciddi sıkıntılıydı yani, uyumuyordu falan. Bugün de saat on iki gibi falan uyudu. Aha dedim çok şükür bugün uyuyacağım. Ama tabii hani alışkanlık, yatamıyorum yani, şu an herkes uyuyor. Az evvel Çınar bir ağlayarak uyandı. Bir de böyle arada bunu yapıyor uykusundan. Yani öyle bir ağlıyor ki asla sakinleşmiyor bir on dakika falan. Neyse çok şükür yattı uyudu şimdi. Ve şimdi de öksürük sıkıntısı var. Böyle bir dalamadı uykuya. Ee, ne yaptım? Çamaşırları toplayamadım hala. Çünkü dedim ya, Çınar evi öyle bir hale getirmiş ki. Çınar uyuyana kadar tabii Çınar'la oynadık. Sonra Çınar uyudu. Evleri toparladım falan. Sonra mutfağa geldim. Dedim ki artık oturuyorum. Çamaşırlar yarına kalabilir. Dışarıda olmadığı için toz moz falan öyle sıkıntısı yok.
Yarın artık inşallah <laughs> toplarız. Yarın Perşembe bu arada. Aa, hakikaten nasıl çabuk geçiyor haftalar. Size de öyle geliyor mu? Yani günler, haftalar o kadar çabuk ki çok inanılmaz yani inanılmaz şekilde zaman geçiyor. Neyse, hep sağlık olsun diyoruz. Bu arada dünkü selamdan sonra, e, bir izleyicim daha selam istemiş. Hatice Atsız. Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Buradan kocaman selamlar, öpücükler gönderiyorum. Sevgiler gönderiyorum. Hakikaten bu tarz yorumlar, böyle güzel şeyler karşılık, e, gördüğüm zaman ya evet, hani ben YouTube'da bunun için varım diyorum. Yani çok hoşuma gidiyor. Gerçekten eksik olmayın hepiniz. İzleyen herkese tek tek selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hani değer verip zamanınızı ayırdığınız için izleyip, yorum yapıp beni, e, devam etmem konusunda bu şekilde bana ön ayak olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hani iyi ki YouTube'dayım, iyi ki sizleri tanıdım. Çok mutluyum. İyi ki varsınız. Hep olun inşallah. Bugünlük de bu kadar olsun benden. Bu aralar sürekli video atmaya çalışıyorum. Hani umarım yapabilirim. Hani bazen hiç içerik ekleyemiyorum. İşte konu bulduğum zaman içerik eklemeye çalışıyorum. Ama bir şekilde atıyorum. Umarım hoşunuza gider. Yarın inşallah tekrar görüşürüz o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.